Bu haftaki etkinliğimiz Paint çalışması yapacağız. Paint çalışmasında e, kullanacağımız özellik kalem özelliği. Fakat buradaki kod bölümümüzdeki kısımda kalem özelliği yok. Kalem özelliğini eklemek için alt kısımdaki eklentiler bölümüne tıklıyoruz ve kalem kısmını tıklayarak kalem öğelerinin buraya gelmesini sağlıyoruz. Bu kadar az bir kod yok. Ne zaman bu kodlar görünecek? Kuklamı eklediğim zaman. Kuklamı ekleyeyim. Bir kalem eklemek istiyorum. Bir pencil diye bir şekil var burada. Siz başka bir şey de ekleyebilirsiniz. Kendiniz de çizebilirsiniz. Kalemimi ekledim. Bakın kalemimi ekledikten sonra kalemin yapabileceği, kuklamın yapabileceği bütün kodlar buraya geldi. Ne yapabiliyor? İşte tümünü silebiliyor. Damgala, damgalanın ne olduğunu daha sonra açıklayacağım. Kalemi bastırıyor, kalemi kaldırıyor. İşte yazma işlemini bu şekilde yapıyor. Bastırarak ve kaldırarak yazmayı yazmıyor. Rengini ayarlayabiliyoruz, rengini değiştirebiliyoruz. İşte kalınlığını ayarlayıp değiştirebiliyoruz, arttırabiliyoruz şey içerisinde, uygulama içerisinde. Burada yalnız kalemi kullanırken kalemimin şöyle ilk kodum şey olacak. Benim faremle birlikte hareket etmesini isteyeceğim. E, Bu işlemi yaparken de diyeceğim ki tıklandığı andan itibaren sürekli olarak faremin olduğu yere gidecek. Biz daha öncekilerde hep hani fareyi takip et, fareye yönel gibi bir şey kullanmıştık. Fakat burada yönelmeyecek, doğrudan fare imlecine gidecek. Yani çünkü fare neredeyse kuklamın orada olması gerekiyor. Tıkladığım zaman bakın kuklamı faremle birlikte hareket ettiriyorum. Fakat şöyle bir şey var. Bakın kuklam ve şey farem kuklamın tam ortasında görünüyor. Neden? Çünkü kostümlere geldiğim zaman e, kostümümün orta noktası tam buradaki hedef noktasında. Yani benim farem aslında bu hedef noktasında duruyor. O zaman ben şöyle bir şey yapmam gerekiyor. Faremi e, sanki ucundan tutup da yazıyormuşum gibi göstermek için şeklimi buradaki hedef noktasından daha yukarıya taşıyacağım. Böylece ben faremi oyala, e, oynattığımda ortasından yazıyormuş gibi değil de ucundan yazı yazıyormuşum gibi bir görüntü sağlayacağım. Deneyelim. Bakın şimdi farkındaysanız artık ucundan yazıyorum yazacağım şeyi. Peki nasıl yazıyorum? Yazma işlemi çok basit arkadaşlar. Fareye basıldığı anda yaz, basılmıyorsa yazma. Bunu nasıl sağlıyoruz? Yine tıklandığı andan itibaren sürekli kontrol ediyoruz. Fareye basılıyor mu, basılmıyor mu? Basılıyorsa yazı, yaz diyoruz, yani kalemi bastır diyoruz. Basılmıyorsa, değilse de kalemi kaldır diyoruz. Peki nasıl fareye basıldığını anlıyoruz? Bakın burada direkt fare basılı mı diye bir e, kontrol, algılama kodumuz var. Fare basılı mı? Fare basılıysa kalemi bastır.
Değilse de kalemi kaldır. Şunu yapmayın yalnız, kalemi tutup kalemi e, yazmaya çalışmayın. Siz normal basarak başlatalım. Basa, yazarak yani herhangi bir şekilde mouse'unuzu hareket ettirin. E, o sizinle birlikte yazı yazma işlemine devam ediyor. Kalemimi kaldırdığım zaman bakın yine hareket ediyor ama yazmıyor. Fareyi bastırdığım anda da yazmaya başlıyor. Bu şekilde kullanabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi e, ilk yapacağımız işlem buydu. Kalemimizi ayarlamak, faremizi takip ettirmek, bastığı anda yazmak, kaldırdığı anda da kalemin yazma işlemini bıraktırmak.